Cümleten selamünaleyküm. Diyarbakır'a atandık. Şimdi bu haftayı bitirdik zaten. Karneleri verdik. Erken vermek durumunda kaldık. Burada arkadaşlarıma sordum, hocalarıma vesaire. Hocam Diyarbakır'a gelmişken kesinlikle gidip görmemi istediğiniz bir yer var mı? Nereye gideyim falan. Burada Hazreti Süleyman Türbesi varmış. Cami olarak da kullanılıyor. Hazreti Süleyman deyince ben peygamber olan Hazreti Süleyman'dan bahsediyor sandım. Meğerse Halid bin Velid'in oğluymuş. Hazreti Ömer zamanında Diyarbakır fetholundu biliyorsunuz. O süreçte fetheden komutan Halid bin Velid'in oğlu. Yani babasının oğlu denilen durum tam olarak bu oluyor. Şimdi işte bununla beraber 27 tane de sahabe varmış. Yani Mekke Medine haricinde dünyanın hiçbir yerinde bu kadar çok sahabenin olduğu yoktur yani, ben bilmiyorum. Azıcık da aslında çok tarih hakkında bir şey bilmiyorum o türbenin, caminin. Fırsat bulursam da oradaki halktan, bölge halkından bir iki kişiyle röportaj yaparım. Hem bilgi alırım oradan. Hem sahabeleri görmüş olurum. Onlara orada Fatiha okurum. Onunla beraber buranın tarihini de ilk adım atmış olurum. Bununla beraber bir çevreyi tanıyacağız. Sonra okulumuz var. Okulumuzla ilgili belki yani şey yapılabilir. Şimdi okulumuzun tadilata ihtiyacı var. Tadilat yapacağız. O süreçte belki bir baktınız yani okulda eskiye böyle şey yapsın diye, anımsatsın diye oradan fikir de alınabilir. Şimdi yola çıkacağız bakalım. İnşallah güzel olacak. Süreci haberdar edeceğim. Görüşmek üzere. Evet gençler, şimdi geldim. Şöyle bunun şu taraftan göstereyim size. Şöyle bir sur var. Böyle insanlar etrafında dolanıyor. Şu an bir içine gireceğim. Bakacağım ne var ne yok. Ulu Cami de gibi gözüküyor burası. Bilmiyorum. Şimdi tam anlayamadım. Geçen Ulu Cami'de namaz kıldık. Güzergah aynı. Acaba Ulu Cami'nin öbür ismi mi geçiyor? O şeyler orada vardı da ben mi daha önce görmedim onu bilmiyorum. Şimdi bir gireceğim içeri. İşte türbeler vesaire var. Sahabe türbeleri. İşte bir namaz kılarız orada. Öğle vakti de yaklaşıyor. Öğleye de zaten 40 dakika falan var. Onunla beraber içeride bir sahabelere dua ederiz. Bakalım. İş yerimizin yoluna girmesi adına da belki vesile olur. İnşallah da güzel olacak. Bakalım nasıl bir yer. Çok da merak ediyorum ki. Burada en şey yaptığım şu duvarlar yani böyle. Evet. Bir girelim bakalım içeri. Bismillah. Şimdi şöyle bir giriş var. Buradan giriyorsun böyle. Çok da güzel yapılmış. Yani böyle eski yapılara bakınca yani bizim teknoloji acaba bizi geriye mi götürüyor diye düşünmüyor değilim. Güzel bir yapısı var işte. Bir de taşlardan yapılmış. Kim bilir kaç deprem gördü burası. Kaç doğal afet gördü. Ve çok da böyle zarar görmüş gibi değil. Yani şu yapılan binaların sağlamlığı. Şimdiki en iyi binaların böyle Yani aynı binalar bunun yanından geçmez. Umarım iyi olacak. Bir içeri doğru gideyim, yine kamerayı açarım. Şimdi içeri taraftayım. Bu arka taraf müzeymiş. Belki birazdan orayı da gezme şeyim de olur. Şimdi işte bu tarafa geldim. Burası biraz piknik alanına dönmüş. Yani çok manevi bir atmosferi kalmamış açıkçası. Tabii onu birazdan göreceğiz. Böyle iç taraflara bakınca da zaten insanların piknik yapar gibi bir hali var burada. Ya artık böyle biraz daha şey olmuş yani, böyle aile çayı gibi bir duruma dönmüş. Şimdi sahabelerin yerine gireceğiz. Onları ziyaret etmeden önce bir abdest tazeleyelim şurada. Ondan sonra abdeste girelim. Çünkü onlar eminim ki buraları abdestsiz fethetmediler. Büyük emekler verdiler. Şöyle burada abdest alma yerleri falan var. İçeride cami var. İçeride bir evet, selamlama namazı kılarız. İki rekat. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Şöyle şeyi tuhafımızı gösterdim içeri. Şimdi millet buradan abdest alıyor. Gayet hoş bir yer. Şimdi bir camiye doğru geçeceğiz. Bakalım camide ne var ne yok ona bakacağız. Yine ben caminin içinden de size bir şeyler göstermeye çalışacağım. Şimdi bu tarafta işte Hazreti Süleyman Türbesi var. Tahminimce öyle tahmin ediyorum. Burada vefat etmiş sahabelerin isimleri var. Şöyle yakından da göstereyim. Yaklaşık 27 tane toplam sahabe var. Tabi genelde böyle kahramanların şöyle bir gerçekten önce video açtım da video oynamamış. O yüzden tekrardan göstereyim. Şimdi kapıdan girince burada şöyle imam odası var. Böyle de birazdan bakarız, imamla tanışmış oluruz. Hem bilgi alırız. Sonra şöyle biraz ilerleyelim. Şöyle kamerayı şöyle çevireyim. Biraz gidince deponun yanında bir yer var. Orada sahabelerin bunu görebilirsiniz şurada. Hazreti Süleyman Halid bin Velid'in oğlu. Hazreti Ömer zamanında burası fethediliyor. Diyarbakır biliyorsunuz. İslam'la müşerref oluyor. Ondan sonra şurada aynı zamanda bu gördüğünüz kabirde Hatice Hanım'ın kabri. Hatice Hanım da şöyle üstünde yazıyor. Buradaki silahtar Murtaza Paşa'nın kızıymış. Şurada bebek kabristanlığı da var. Şimdi ruhlarına birer Fatiha, üçer İhlas-ı Şerif okuyalım. Burası da caminin iç tarafı. Şöyle yana doğru gidelim. Yan tarafta da diğer sahabelerin kabirleri var. Birer Fatiha okuyalım her birine. Burada kim varmış? Lübabı Hanım varmış. Köprülü Mustafa Paşa'nın kızı. Şöyle her birinin ruhuna birer Fatiha, üçer İhlas-ı Şerif okuyalım. Bak. Orada yine biraz daha devam ettiğimizde dış taraf böyle biraz yıllardır böyle ayakta dimdik duruyor. Kaç tane deprem, kaç tane savaş görmüş. Ama hala kendi yapısını koruyor.
Şimdi imamın odasına gidelim bakalım. Şimdi az önce imamla görüştük. İmam görüntü almama izin vermedi tabii. Yani ister istemez de ses kaydı almama izin vermedi. Ben de sorular sordum ona işte. Böyle mimariye bakınca falan dedim Osmanlı falan değilmiş. Bu beylikler döneminde yapılmış burası. İnanoğlu Beyliği zamanında yapılmış. Yani yaklaşık 900 yıllık bir tarihi varmış buranın. Yani imam diyor ki ben diyor 14 senedir buradayım depremde diyor. Caminin içindeydim diyor. Burası diyor beşik gibi gidip geldi diyor. Yani hiçbir sıkıntı yok. Hocam diyorum buranın mimarisinde var mı diyorum hani yapılırken düşünülen bir şey. Yoksa hani yani normal sıradan mı? Yapılırken şeye dikkat edilmiş yani. Bina duvarlar arasında boşluklar bırakılmış ki deprem sırasında işte artık sıkıştırılması mı, sıkışması mı, birbirine yapışması mı düşünmüş bilmiyorum. Ondan ötürü de bina sağlamlığını hala koruyor. Bununla beraber işte burada Osmanlı Valiliği de yönetmiş kendi zamanında burayı da. Ve yine 639 yılında Hazreti Ömer zamanında fethedilmiş. Yine dediğimiz gibi Hazreti Süleyman, yani Halid bin Velid'in oğlunun komutanlığında fethedilmiş. Tam 27 tane sahabe burada şehit olmuş. Hazreti Süleyman'ın yani o aslı değilmiş şeyi, tabutu yani gösteriş olarak orada duruyormuş. Ama diğer 27 sahabenin hepsi burada bizatihi hepsinin kabirleri buradaymış. Yine içeriye girdim mi gerçekten çok böyle insan içine çeken bir havası var. Dış taraf biraz piknik alanına dönmüş ama içerisi ciddi anlamda çok böyle bir enerjisi var, yani bir kuvveti var. Maneviyat diyoruz tabii biz buna da şimdi süreçte manevi kelimesini de çok kullanamıyoruz. İnsanlar inanmadığı, kategorize ettikleri belli kelimeler var. O kelimelerin dışına çıktığınızda sizi çok ciddiye almıyorlar. Yani ciddi anlamda çok güzel bir yer. İnsanın böyle bir içine alan, ölümü insanı hatırlatan bir durumu var. Yani eskiden zaten işte bir camiler falan, ibadethaneler böyle taştan yapılıyor ki işte ömrü uzun olsun. Normal evlerde işte kerpiçten falan yapılıyor. İşte ölümü bildikleri için, hani kalıcı olmadıklarını bildiklerinden. Yani tabii biz çok yıprandık. Önceden Kur'an-ı Kerim mealini okurken hep şey diyordum kendime. Ya diyordum işte insanlar işte nasıl böyle bu hale geliyorlar falan. Şimdi kendim de o sürece girdiğimde anladım. Bazen ölümü unutuyoruz yani gerçekten işin içine girdiğimizde. Dünya gerçekten insanı çok böyle içine alıyor. Yani herkesten nişanlanıp kimseyle evlenmemek gibi bir durum yok. Çünkü kimseye bir şey kalmıyor. Yani burası gerçekten çok hoş. Muhakkak gelinmesi lazım. Şimdi dış tarafa çıktığımda da biraz orada da bakarım. Şimdi namazı bekliyoruz. 20-25 dakika sonra ezan okuyacak. Hatta o kadar da yok. Hani 23 dakika sonra okuyacakmış. Dış tarafı da gezeriz. Dış taraf hakkında da malumat toplarız inşallah. Sizlerle onları da paylaşırım. Yani şu an için yani çok da böyle ne bileyim garip yani insanların böyle
Yerleri, o teknoloji yok, hiçbir şey yok. Bu kadar sağlam yapabilmeleri, bu kadar düşünebilmeleri. Yani dışarıda dediğim gibi yani sanki teknoloji bizi geriye götürüyor. Dış tarafta müze falan da var işte, oralarda gezeriz. Onunla beraber işte <clears throat> çevreye de bakarız. Surların üstüne falan çıkarız. Yani güzel olacağını umut ediyorum. Bakalım çıkalım. Yani duruma göre yine tekrardan videoya alacağız. Görüşmek üzere.
Şimdi camiden çıktık. Bir çevreyi dolaşacağız. Millet bayağı dua falan ediyor yani iç tarafı dışarıdan bağımsız. Yani içeride hala kendini koruyan yapıla sahip, yani manevi olarak insanların önem verdiği durum hala var. Şimdi bu dış tarafta şurası tam olarak burayı çözemedim. Burada kabirmiş herhalde. Yani ablalardan fırsat kalmıyor ki gidelim, rahatsız olmasınlar diye çok da girmek istemiyorum oraya. Kadınlar ister istemez rahatsız olabilirler. Şimdi geldik şimdi bahçe tarafına. Burada şöyle çevrede çok da güzel bir atmosfer var. Yani gerçekten süper. Ya bilerek gezmek daha iyi olurdu. Aslında bir rehber olsaydı böyle anlatsaydı işte şurası şöyledir, burası böyledir. Biraz daha farklı olabilirdi ama olsun. Şu an elimizdeki olan imkanları kullanarak elimizden geldikçe, hatta şu aşağıdan gibi burada merdiven var. Yani bir de şey güzel, yani atmosferini hep korumuş. Yani yerlere hep taş zeminden şu şekil. Yani böyle bir kendine has dokusu olur ya bir yerin yani. Tam ona çok dokunulmamış. Şimdi şuradan geçmek çok doğru olmaz ama ben şuradan geçeyim. Şuradan merdivenlerden aşağı, oradan da şu sura gideceğim. Burada da var aslında. Boşuna o kadar yürümeye gerek yok. Şimdi şu sura çıkacağım. Şu sur var şöyle. Gayet hoş yapmışlar. Şöyle şu tarafta da onun arkasında herhalde bir cami var. Gelirken burayı Ulu Cami'ye çok benzettim. Çünkü ciddi anlamda Ulu Cami güzergahının orada. Dedim acaba ben hani Ulu Cami'de namaz kıldık geçen cuma. Dedim hani acaba onun içinde bir yer miydi? Yani ben bir görmedim falan, öyle değilmiş. Burası farklı bir yermiş. Şimdi geziyorum. Şimdi yukarı doğru çıkacağım. Bir sura çıkacağım. Orayı bir orada bir tefekkür edeceğim bakalım hani olası o zaman da yaşasaymışım mesela. Nasılmış yukarıdan bakmak vesaire. Ne kadar hissederiz orası. Allah alem de. Göreceğiz. Gayet iyi ya. Burada sadece şöyle sonradan yapılan bir iki market ki onlar da ihtiyaçtır zaten. Haricinde bir seyyar satıcılar haricinde çok fazla orijinal yapısı bozulmamış. Güzel. Yani dediğim gibi biraz şeye dönmüş dış taraf. Yani içerideki o enerji, o maneviyat dış tarafta çok yok. Dış taraf normal parklar gibi. İnsanların böyle gelip Oturduğu, muhabbet ettiği yere dönmüş. Ta ben arabayı da ta nereye park ettim? Ha burada da yerler varmış. Bilemedim olsun. Şimdi şu merdivenlerden bir yukarı çıkalım. Bundan sonra orası hakkında bulursak birini bilen. Bu neymiş? Şöyle bir şey. Şöyle bir merdiven var. Buradan çıkacağız. Bu şeyde de yazıda yazılar tam okunmuyordu. Böyle kekeleyerek okumayayım diye fotoğrafını çektim. Onun arkasına ses koyarım. Bakalım güzel. Çok da şeymiş ya. Gerçekten savaş olsa buradan yukarı çıkana kadar zaten yorulurum. <laughs> Ben savaşacağım burada ya. Böyle kapıları var. Her bölümde. Ya çok efsane inşa edilmiş ama yani bu sana çıkana kadar nefes nefese kalıyor. Demek ki o zamanki insanlar daha dirayetli. <coughs> Şu aşağıdan görünümü şöyle Diyarbakır yukarıdan göreceğiz.
Bence de. Geç şunlar yok mu?
Şu taraf biraz daha işin şehir tarafı. Çok şeye benzemiş. Şimdi ben Medine'de gittiğimde Medine'deki, Mekke'deki evlere benzemiş. O ileri şeylerde. <laughs> Bir böyle bir şey gibi. Bu Çağrı filmini izlediyseniz orada şey var. Böyle evler vesaire. Çok böyle o ambiyansı yansıtıyor. Bir garip oldum şimdi. Şimdi bu burçların üzerinde. Burada da yani ne bileyim insan harbiden de kendini güvende hissediyor yukarıda. Yani tahminen o şey falan da Bizans'taki o komutanlar vesaire de buna güvendi. Osmanlı'nın karşısında dururken. Çünkü buradayken böyle kişi kendini biraz büyük görüyor herhalde. Ve baktığında aşağıdaki yukarı ulaşamayacak gibi. Yani gerçekten buranın düşeceğini düşünmek çok zor yani buradan. Yani ciddi anlamda şöyle bak. Şöyle. Ta öbür uca kadar. Yine aşağıda taraflara gitmeye çok gerek yok. Bu kadar vakit de yok zaten. Ya gayet iyi. Ya yapımı falan. Şu arka taraf biraz yıpranmış. Ta o da olur o kadar. Onun dışında taş gibi. Ay mecazi anlamda. Taş gerçek anlamda da taş gibi burası. Ya hala yani gerçekten böyle <coughs> kim bilir günde kaç kişi burayı ziyaret ediyor. Hala sapasağlam duruyor. Ha, hayret edici ya. Böyle işte benim şeye bakmak gerek.
Ben desteğe de çantaya kadar.
Yani eski insanlar vesaire işte böyle hani neler yapıyorlar, nasıl yapıyorlar örnek almak lazım. Şimdi buraları öğreniyorum çünkü okula falan gittiğimde çocukların örnek alabileceği insanların da zamanında burada yaşamış olduğunu bilsinler. <laughs> Yani gerçekten çok güzel. Şurada da bir cami var. Burada lavabo falan var herhalde orada. Şöyle. Şurası Mardin'e benziyor biraz şu yapı. O taş evlerin olduğu kısmı. Hatta çok benzemiyor da olabilir ama bilmiyorum. Anımsadı benim gözümde. Nasip olursa zaten yakın zamanda bir Mardin civarında da gideceğim. Şurada şöyle. Herhalde buradan yağ mağ döküyorlar aşağıya. Şu şekil. Tahminen o deliklerden aşağı yağ döküyorlar. Yani çünkü merdiven dayayarak anca çıkarsın buraya. Bu top mop burayı yıkamaz yani. Tahminen merdiven dayayıp çıkmasınlar. Çıkmaya çalışanların üstüne yağ dökmek, taş atmak için vesaire engellemek için yapılmış gibi duruyor. Yani gayet güzel. Gelip görülebilir. Yani şu aşağısının çok tarihle bir alakası yok yani. Şöyle bakınca şeye benziyor. Çay evine benziyor. Yani biraz daha şeye gelmiş, millet pikniğe gelmiş gibi duruyor. Şimdi çıkıyoruz artık. Yavaş buradan. Yani ben gittim ta şuradan aşağı atladım. Burada merdiven yokmuş. Çıktığım yerden inseymişim kolaymış da. Neyse artık. Yani çok hoş bir yer. Tam böyle ince ince gezemedim. Biraz da belki bilen biriyle gelmek lazım. Yani yarın öbür gün bir rehber bulursam biraz daha tarihi yerlere rehberle geleceğim. Ki buradaki hocayla konuştuğumda <laughs> bu Eğil ilçesi var burada. Zülküf Aleyhisselam'la Elyasa Aleyhisselam kabirleri varmış. Hem de gerçek kabirleri yani buradaymış. Öyle dedi yani. Ben bunları falan görmeye geleceğim. Hem de tekrardan bilen biriyle gelirsem ziyaret edeceğim. Şöyle dış taraftan da böyle. Yani baksanıza buradan nasıl çıkacaksın yukarı. Şu delikleri falan da işte diyorum oraya merdiven dayayanlarla. Üstüne bence yağ falan dökmek için. Ya ben öyle çünkü bu aralar Mehmet Fethiler Sultan'ı çok izliyorum herhalde, orada gördüm. Yani gerçekten de yukarıdan böyle bakınca insan aşağıdakini aciz görüyor. Kendini herhalde çok yüksekte görüyor. Tahmin de savaşlarda direnenler o yüzden çok fazla direndi. Ki haksız da sayılmaz da şu taşları geçmeyi böyle yani normal şartlarda böyle çok süper zeka bir insan değilseniz bir yolunu bulmak zor. Neyse ben aracıma geldim. Şimdi gideyim. Bunlar üzerinde daha böyle bir teferruatlı. Bir dahakine inşallah bilgi alarak gezeceğim. Bir bakalım belki bir sene sonra bir daha bir video gelir. Bu günlük gibi olmuş olur. Onun üzerine tekrar konuşuruz. Allah'a emanet olun. Umarım faydalı olmuştur. Yine buraya geldiğinizde hiçbir şey bilmeyen bir insan ağzında <laughs> ne şey öğrenebilirsiniz bilmiyorum ama bence en azından görmüş oldunuz. Geldiğinizde burayı görmüştüm demiş olursunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.